Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Hakikaten güzel bir rüzgar var. Havada yağmura çeviriyor. Bugün sizlere üç artı bir açık mutfak güzel bir villa sunumu için geldik. Cadde üzerindeyiz. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Rüzgar var diye hızlı bir şekilde içeri doğru gideceğim. Ama tabii Sinan'ın öncelikle dış cephesini sizlere göstermesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber giriş kapıdan içeri giriyoruz. Aynı zamanda otopark alanımız var değerli arkadaşlar. Hemen buradan e, yaya giriş kapısı, otomatik kapımız da var. Burada isterseniz otopark yapabilirsiniz. Tabii ufak tefek eksikleri var değerli arkadaşlar. Ön tarafta da yüksek yapılmış böyle güzel bir balkon alanımız var. Yani salondan çıkarken burada rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Dış cephesine baktığımızda montalama sistemi değerli arkadaşlar. Tabii e, antresit rengi ve beyaz renk kullanılmış. Gerçekten rüzgar çok fazla e, şiddetli. Sesimde bir problem olmasın diye hemen içeri kaçacağım değerli arkadaşlar. Anahtarı da cebimize koyduk. Hemen kapımızı açıyoruz. Son derece güzel, kaliteli bir çelik kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde mutfak kısmımızı görüyoruz. Değerli arkadaşlar, mutfak kısmımızı görüyoruz. Bak, rüzgar gitti Sinan. Sesim şu anda inşallah iyi geliyordur. Tabi alt tezgahımızı antresit rengi, üstünde çimston tezgah kullanılmış. Buzdolabı burada, fırın, set üstü ocak, dablumbaz yeri, bulaşık makinesi gene antresit renginde güzel bir granit evye düşünülmüş. Tabi evyenin karşısında da görmüş olduğunuz gibi çift açılımlı güzel bir e, pencere kullanılmış değerli arkadaşlar. Tabi burada şey de var. E, bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Aynı zamanda yerler, yer döşemesine baktığımız zaman porselen seramik düşünülmüş. yüz yirmiye altmış. E, iki tane sürgülü kapı verilmiş. Birisi bahçeye çıkış, birisi de ön tarafa balkona çıkışımız var. Büyük bir caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Ön cephe iki adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Yan tarafı İngiliz bir vatandaşa satıldı. Şu anda satılık olan evden bahsediyoruz. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. İnternet fiber bağlantısı, altyapısı tamamen hazır. Duvarların içerisinde gördüğünüz gibi klima tesisatları da döşenilmiş. Televizyon ünitesi, anten e, komple buraya sistem olarak yapılmış. Ortaya ikili avize, e, beyaz led ışıklar ve spot lambalarımız mevcut değerli dostlar. Şimdi buradan e, direkt merdivene yukarıya, yani birinci katta çıkmadan çok güzel gizli bir alana da tuvalet alanı düşünülmüş e, güzel bir şekilde. Tabii e, klozet alanımız, e, Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız, aplik lambalarımız ve e, beyaz renk seramik düşünülmüş. E, köşe bentleri de alüminyum nikalajlardan düşünülmüş. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yukarıya doğru çıkacağız. Şimdi yukarıya doğru çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Gayet şık bir şekilde tasarlanmış. E, merdiven aydınlatması için de aplik lamba düşünülmüş. Yukarıya çıktığımızda son derece güzel, ideal bir antre alanımız değerli arkadaşlar. Antremiz çok güzel. Hemen birinci yatak odasına geçelim. Birinci yatak odasına geldiğimizde yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Yatak başları bu şekilde. İki tane aplik lamba, gün ışığı, led ışıklarımız ve spot lambalarımız var. Burada da güzel bir Fransız balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Bazı yerlerde gittiğinizde panjura köle oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Panjuru tutuyorsunuz. Yani o düğmeye basılı tutmak zorundasınız açılana kadar veya kapattığınızda basılı tutmak zorundasınız kapana kadar. Burada otomatik güzel de yapmış. Tabi alüminyum korkuluklar yapılmış. Temper camlarından da kaplamış. Güzel havadar bir e, Fransız balkon düşünülmüş değerli dostlar. Tabi e, dediğim gibi her odada telefon, televizyon sistemimiz mevcut. E, klima tesisatları duvarların içerisinde. Özel yapım kapılar var, lake kapılar, çizilmeyen kapılar. Kapı kasaları da gene antresit rengi düşünülmüş. Tabi kapılar vurulduğunda da burada conta, fitil dediğimiz yerlerine de güzel e, dizayn edilmiş değerli dostlar. Şimdi ikinci odaya geçmeden, ikinci odaya geçmeden genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde Kütahya seramikten döşemesi yapılmış. Çift açılım vasıtası penceremiz mevcut. Vitrifiye malzemesi son derece kaliteli ve güzel bir şekilde tasarlanmış. Siyah temper camla duşakabinimiz sürgülü kapılı bir şekilde gördüğünüz üzere gayet güzel tasarlanmış. Klozet alanımız burada. Antresit renginde Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, ayna, ledli ışıklı, e, dediğim gibi Kütahya seramikten de döşemesi mevcut değerli dostlar. Burası e, genel banyomuz. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene döşemesi altmışa yüz yirmi porselen seramik. Hemen ön tarafta caddeye bakacak şekilde güzel bir e, Fransız balkonumuz var. <coughs> Pardon. Burada da vavyen şeklinde düşünülmüş iki tane aplik lamba, yatak başlarında hem priz hem e, gece lambasını yakmak şekilde güzel bir dizayn yapılmış. Aynı zamanda burada da ufak da olsa bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, sinekliğimiz de mevcut. Hemen sinekliği katlamalı bir şekilde akordeon kapıya benzer bir şekilde sinekliklerimiz de mevcut. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Bu arada hakkınızı helal edin. Ben fiyatı normalde başta söylemem gerekiyor. Özellikle videolarımda gelen eleştiriler fiyatla ilgilidir değerli arkadaşlar.
Bu güzel evimizin fiyatı, yani güncel reel fiyatı üç milyon üç yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. üç milyon üç yüz bin Türk lirası. Birinci katı da elimden geldikçe tanıtmaya çalıştım. Tabi akşamüstüdür değerli arkadaşlar. Hızlı bir çekim yapmam lazım. Bu arada e, beni izleyen, videolarımı beğenen, like atan bütün eş ve dostlarıma, müşterilerime teşekkür ederim. Sizler için varız. Sizler sayenizde güzel yerlere geldik. Müşterilerimiz çok yoğun değerli arkadaşlar. Biz de bu vesileyle, yani iki elimiz kanda da olsa size daha güncel, daha güzel portföylerle buluşmak üzere bugün burayı tanıtıyoruz. Şimdi aslında yukarıdan birinci kata çıkarken gene led ışıklarımız vardı. Yakamadım. Şimdi müştemilat kısmına çıkarken gene Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış, ledler verilmiş. Amber renginde ledlerimiz de son derece güzel bir şekilde yanıyor gördüğünüz üzere. Tabi e, antreslerinde alüminyum korkuluklarımız, aplik lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Müştemilat kısmına çıktığımızda güzel bir sahanlık alanımız var. Tabi sahanlık alanının hemen karşısında bir e, genel banyomuz daha var. Yani ikinci genel banyomuz. İkinci genel banyoya geldiğimizde burada gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, üzerindeki seramik avluya, aynamız, çamaşır makinesi yeri gene ahşap görünümlü dolaplardan kapatılmış. Tabi klozet alanı hemen akordeon kapı. Değerli arkadaşlar, kapımız katlamalı. Sinan kardeşim seni içeri alalım. Çok e, hakkını helal et. Tabi alan dar olduğu için katlamalı bir kapı. Gördüğünüz üzere katlamalı kapımızı kapattığımızda da burada duş alanımız mevcut. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut değerli arkadaşlar. Banyomuz bu şekilde. Şimdi üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odasına sahibiz. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları. Sağında ve solunda iki tane aplik lambamız. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Burada da Fransız balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Hava ciddi anlamda yağmura çevirecek, ciddi anlamda rüzgar var değerli arkadaşlar. Şimdi terasa çıkmadan hemen şurada kapıyı açarım. Aslında e, terasa çıkınca belki sesimde yankı yapılır. Çok da güzel bir terasımız var. Gördüğünüz gibi geniş, ferah bir terasımız var değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Terasın etrafı gene alüminyum korkuluklar yapılmış. Sinan içeri gelelim. Burada bir depo alanımız var değerli arkadaşlar. Burada da mutfak tezgah yerimiz mevcuttur. Ee, gayet güzel. İstenilirse buranın üstünü pergüleyle kapatırsınız. Kış bahçesi, bahçesi de yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin kalbindeyiz. Gerçekten yola cephe, ön cephe, iki adet bitişik nizamlar olan villalardan bir tanesini tanıttık. üç oda, bir salon, iki genel banyosu, bir üç W C'si olan güzel bir evden bahsettik değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bu güzel evi biz beğendik. Umarım sizler dostlarımız da beğenmişsinizdir. Tabii fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı üç milyon üç yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. üç milyon üç yüz bin Türk lirası. Az da olsa pazarlık payımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.